Fenerbahçe'nin kaderiyle bir noktada Jose Mourinho'nun kaderi de birleşmiş oldu diyebiliriz. Gurur duymuşlardır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmanın geri dönüşü farklı olabilir. Neden? Çünkü iyi oynadığın bir maçta galip geldin ancak turu kaybettin. Çok babacan bir tavrı var. Ceza devam ediyor sözü de geldi. Sadece bir takım özelinde bir ihtiyaç değil. Türk futbolunun geneli için bir ihtiyaç. Büyük kaleci mi? Evet, büyük kaleci. Paylaştığı hikayelerin kendisine bir faydası olmadığını anlaması lazım.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır, merhaba.
Merhaba abi. Direkt konuya giriyorum.
Hı hı.
Yoğun bir gündem.
Hızlıca başlayalım.
Fenerbahçe çok iyi performans gösterdi. Çeyrek final şansını penaltılara kadar taşıdı ama güzel bir sonuçla bitmedi maç. Öncelikle bir Glasgow Rangers maçını nasıl değerlendirirsin onu alalım senden.
Bence teknik direktör Jose Mourinho'nun sezon başından bu yana en iyi hazırlandığı karşılaşmaydı. doksan dakika iki sıfırla sonuçlandı ama uzatmalarda, sonrasında penaltılarda karşılaşmanın bu yöne doğru evrileceğini kimse tahmin edemezdi. Fenerbahçe taraftarları takımlarından gurur duymuşlardır diye düşünüyorum. Tabii ki ilk maçta yapılan hatalar vardı. Teknik direktör Jose Mourinho hızlıca bu hatalardan ders çıkarmış. Bunu gördük. Futbolcuların motivasyonu da üst seviyedeydi. Bir deplasman takımı gibi de oynamadı Fenerbahçe. Genelde Fenerbahçe bu tip rövanşlarda istediği sonuçları da alamamıştı. Hakem performansından dolayı akıllara Ivan Bebek ve Braga maçı da geldi ama orada rövanşta zaten Fenerbahçe sekiz kişi kalıp dört bir mağlup olmuştu. Bu karşılaşmanın geri dönüşü farklı olabilir. Neden? Çünkü iyi oynadığın bir maçta galip geldin ancak turu kaybettin. Fenerbahçe taraftarı da genel olarak durumdan memnun gibi gözüküyor. Hep yayınlarda şunu söylüyoruz. Fenerbahçe için bir sonraki maç çok önemli. Çünkü bir maç oynuyorsun, etkilerini ilk karşılaşmada görmek lazım. Fenerbahçe bir kere yorgun olacak. Bu çok net. Ayrım yapmadığını da gördük Jose Mourinho'nun. Yani biz Avrupa'ya önem veriyoruz ya da lige önem veriyoruz demedi. Her zaman Fenerbahçe tam performansıyla sahaya çıktı ama bir yorgunluk olacak, bir uykusuzluk söz konusu. O reaksiyon çok önemli. Samsunspor maçında Fenerbahçe tribünlerinin vereceği destek çok önemli. Takımın saha içerisinde göstereceği reaksiyon ve tabii ki Jose Mourinho'nun hamleleri, olası hataları Fenerbahçe'nin ligdeki kaderini belirleyecek gibi gözüküyor. Fenerbahçe'nin Rangers maçını da artık unutması lazım. Kolay bir maç değil. Hı hı. Oradan dersler alıp yoluna devam etmesi lazım. Bir noktada duygu yoğunluğu yaşatan bir karşılaşma oldu. Teknik direktörü Jose Mourinho Roma'nın başındayken o UEFA finalini hatırladı. Aklıma Aykut Kocaman'ın ceza devam ediyor sözü de geldi. Fenerbahçe'nin kaderiyle bir noktada Jose Mourinho'nun kaderi de birleşmiş oldu diyebiliriz. Üç tane belki de dört tane göreceli olarak penaltı pozisyonu vardı karşılaşmada. Talisca, Kostic ve Mert Hakan Yandaş'ın penaltı pozisyonları çok gündeme geldi. Dış basında da oldukça konuşuldu. E, Jose Mourinho'nun ben e, son zamanlarda bu kadar duygusal demeçler verdiğini de görmemiştim açıkçası. Akıllar Budapeşte'de mi dedi. Burada bir mesaj verdi. Çok detaya da girmedi ama yeterince ceza çektim ifadesi, o duygu yoğunluğu, takımımla gurur duyuyorum demesi bence birçok şeyin de önündeydi.
Hı hı. Lige odaklanma açısından da yine açıklamalarında önemli cümleleri oldu. Ama akıllarda tabii ki kalan en büyük soru penaltı kısmıydı. Tadic Mert Hakan, Fred derken beş penaltının üçünü kaçırdı Fenerbahçe. Sence Fenerbahçe doğru oyuncuları seçti mi penaltı kullandırmak için?
Şimdi burada penaltı oyuncularını seçen Jose Mourinho, sıralamayı yapan futbolcuların kendileri. Elimizde Tadic varsa, teknik direktörü biz olsak biz de Tadic'e penaltı at deriz. Tadic'le ilgili tabii neden penaltı kullandı diye eleştiriler vardı ama önceki istatistiklerine baktığımızda yüzde seksenin üzerine bir penaltıyı gole çevirme yüzdesi görüyoruz. Fenerbahçe'de tabii son zamanlarda penaltı konusunda biraz eleştirildi Tadic. Şimdi Fenerbahçe çok iyi bir oyun ortaya koydu. Uzatmalarda da hem kondisyon olarak hem oyun olarak aslında gene üst seviyedeydi. Kimse penaltı kaçırmak istemez ve kimse de bunu e, bence öngöremez. Çünkü artık iyice tansiyon yükseldi, yorgunluk arttı. En iyi oyuncularını seçmen gerekiyor. Bu noktada bence teknik direktör Jose Mourinho'nun e, Dzeko ve Tadic'le başlamaması ne kadar doğruysa onları sonradan oyuna dahil etmeleri, onların tecrübelerinin maça yansıması, penaltılarda da onların olması bence önemliydi. Ben yeterince kupa kazandım, onların e, bu hikayeyi gerçekleştirmesini isterim demişti. Eleştirebiliriz Jose Mourinho'yu. Yanlış tercihler yapabilir. Takımı tam anlamıyla hazırlayamayabilir ama çok babacan bir tavrı var. Bu noktada da Fenerbahçe'de uzun vadede güzel bir hikaye yazacağına inanıyorum. O maç bitti. Bu reaksiyonun devamında muhakkak e, Fenerbahçe'nin Samsunspor maçını göstermesi gerekiyor.
Fenerbahçe elendi belki ama Mourinho ile birlikte sezonun en iyi maçlarından birini çıkardı böyle bir deplasmanda.
Hı hı.
Şöyle bir soru geliyor akla. Fenerbahçe neden her maçta böyle oynamıyor ya da sezonun geri kalanında bu oyunu sürdürebilir mi sence?
Jose Mourinho'nun aklıma şu sözü geldi. Onu paylaşmak istiyorum. Kariyerimde egomun azaldığı, aidiyet duygumun arttığı, başkaları için bir şeyler yapmak isteğimin arttığı bir evredeyim. Türk futbolunun gidişatını değiştirebilirsem kendimi harika hissederim, dedi Jose Mourinho. Bu çok kıymetli bir ifade ama bu ifadenin yanında şunu belirtmek lazım. Demek ki Jose Mourinho hem saha içerisinde hem saha dışında çok fazla enerji harcıyor, çok fazla düşünüyor, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor. Bu da aslında bir şeyleri eksik bırakıyor. Tamamen saha içine odaklanabilse belki işi daha da kolaylaşacakken bir yandan hakem gündemi, bir yanda rakiplerin demeçleri Jose Mourinho'yu biraz daha fazla yoruyor gibi geliyor bana. Hatta şunu da eklemişti. Bu kadar yorulacağımı tahmin etmemiştim.
Hı hı.
Yapmam gerekenlerin üzerinde bir performans ortaya koymam gerektiğini farkındayım. Bunu yapmaya çalışıyorum demişti. Alışma süreci vardı Jose Mourinho'nun. Takıma adaptasyonu, ülkeye adaptasyonu ama en büyük handikap birçok şeyle mücadele ediyor. Bir iletişim dehası olmasının yanı sıra e, kolay işler değil bunlar. Sonuçta sen bir şey söylüyorsun, karşı taraf bir şey söylüyor, bir gündem oluyor ve hem futbolcuları motive etmen lazım, hem en iyi oyunu ortaya koyman lazım, taraftarı konsolide etmen lazım. Bu biraz Jose Mourinho'yu yordu gibi geliyor bana. Fenerbahçe yönetimine de büyük iş düşüyor. Son zamanlarda Jose Mourinho ile ilgili olumsuz bir gündem oluştuğu zaman hemen çok hızlı refleks gösterip destek verdiler. Bunun devamı çok önemli.
E, Jose Mourinho da bir insan. Performans düşüklüğü olacak, mental düşüklük olacak. Bu noktada Fenerbahçe yönetimi ne kadar hızlı reaksiyon gösterirse, ne kadar hızlı Jose Mourinho'nun arkasında durursa Jose Mourinho bence fazlasıyla bir geri dönüş yaşatacaktır Fenerbahçe'ye.
Peki Samsunspor maçında nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsun bu oyun akışı olarak?
Bir kere yorgun Fenerbahçe olacak muhtemelen.
Hı hı.
Uzun bir maç, arkasından bir seyahat, sadece iki gün Fenerbahçe'nin dinlenme şansı olacak. Eğer Fenerbahçe bu yorgunluğu hissetmezse, taraftarı Fenerbahçe'ye büyük bir destek verirse ve Fenerbahçe sahadan istediğini alacak oyunu ortaya koyabilirse, golü bulabilirse çok başka bir hikaye de olabilir. Fenerbahçe üzerine koya koya da gidebilir bundan sonra. Biraz yorgun olacak Fenerbahçe. Mental olarak nasıl bir Fenerbahçe izleyeceğimizi de öngöremiyoruz açıkçası. Fenerbahçe'nin nasıl etkilendiğini, ne kadar yıprandığını gösterir bir karşılaşma olacak. Samsunspor'un da bence bununla ilgili bir öngörüsü yoktur. Tabii ki Avrupa maçları takımları genelde de yorar ama çok ekstrem bir mücadele oldu Fenerbahçe açısından. Bundan sonra Fenerbahçe'nin ligdeki o güçlü yürüyüşünü devam ettirebilmesi için hem iyi oyuna hem de taraftar desteğine ihtiyacı var. Bu anlamda kilit maç Samsunspor karşılaşması.
Hı hı. Biraz da oyuncular özelinde değerlendirecek olursak, mesela bu eşleşmenin iki maçın ardından iyi yönde dönen bir oyuncu var mı oyun anlamında?
Tek tek bakacak olursak Yusuf Akçiçek, Amrabat, Szymanski, Skriniar, Kostic sahanın en iyilerinden biriydi.
Szymanski, evet.
Tüm takım iyi olunca futbolcular da bireysel olarak iyi gözüküyorlar. Bunun hazırlıkları ikinci maçta daha doğru yapılmış belli ki. Fenerbahçe'nin forvet hattı biraz bekleneni veremedi. En-Nesyri'den ve Dzeko'dan açıkçası gol katkısı beklerdim rövanş mücadelesinde. E, Szymanski iki maçta da biraz pas hatası yaparak oynadı ama attığı iki golle bence her şeyi affettirmiş oldu. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da kafasında artık on birini belirlediği bir karşılaşma oldu diye düşünüyorum. Amrabat'la ilgili aslında kafamda soru işareti vardı. Neydi o? Dörtlünün önünde oynadığı maçlarda, üçlüden biri olduğu maçlarda Amrabat çok daha iyi bir performans ortaya koyuyordu. Genelde eleştirildiği karşılaşmalar üçlünün önünde oynadığı maçlardı. Bu anlamda ben Amrabat'ı beğendim. Yani ona da alıştı demek ki. Hem belki stoperlere alıştı hem üçlünün önünde oynamaya alıştı. Kostic aslında bu oyunda, bu oyuncu grubuyla çok iş yapacak ki yapan da bir futbolcu. Muhtemelen e, bonservis de Juventus'tan alınacak gibi gözüküyor. Bu da konuşuluyor Fenerbahçe'de. Uzun boylu santrforlarınız varsa bu tip kanat oyuncularına çok fazla ihtiyaç duymanız normal.
Hı hı.
Djiku oyuna girdikten sonra güzel bir etki sağladı.
Ben de ona değinecektim. E, işte şu an aklıma geldi. İki maçta da bir sakatlığın ardından oyuna girdi.
Hı hı.
İlk maçta gol attı.
Hı hı.
İkinci maçta da beş penaltının ikisi sadece gole çevrilebildi.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan biri de Djiku aslında. Djiku için de bir dönüm noktası olabilir bu eşleşme sanki.
Fenerbahçe'de Skriniar ve Yusuf Akçiçek bu kadar ön planda değilken e, Fenerbahçe'nin ilk yazılan stoperiydi.
Hı hı.
Bu anlamda antrenman performanslarını bilmiyoruz açıkçası. Tamam, maç performansları bazen belirleyici olabiliyor ama hafta içerisinde uzun süre onlarla çalışan teknik adamlar muhtemelen diğer isimleri onun daha önünde görmüşlerdir diye e, düşünüyorum ve buna göre Fenerbahçe'nin on biri şekillendi ama Djiku bunun yanında ne zaman oynasa, yedek kulübesinden de oyuna dahil olsa her zaman üst düzey performans verdi. Bu da bir futbolcudan bence futbolcuyu da kıymetli yapan bir durum. Lig uzun bir maraton, sakatlık olmasın tabii ama olabilir. Djiku fark yarattığını bir kez daha gösterdi.
Yani Djiku özelindeki yorumlarını kafamda Maximin konusuna da biraz uyarlayabiliyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bu kulübede bekleyebilme ve son kararı hocanın vermesi kısmında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradaki görüşlerini de biraz tahmin edebiliyorum o zaman.
Maximin Fenerbahçe'ye gelirken Jose Mourinho çok istekliydi. Maximin'e biraz ayrıcalıkla davrandı bence. Yani ona ayrı bir rol biçti.
Hı hı.
Biraz daha serbest bıraktı. Bu noktada Maximin'in biraz daha vefalı davranmasını beklerdim. Özellikle böyle kritik bir süreçte. Jose Mourinho çok önemli bir teknik adam. Bunu yani tekrar tekrar söylüyoruz ama aynı zamanda insan yönetiminde de çok başarılı bir hoca. Yıllar önceki oyuncuları hala ona sevgisini dile getirebiliyor. Herhangi bir gündemde destek olabiliyorlar. Maximin'in biraz daha Jose Mourinho'ya güvenip biraz daha sahaya odaklanmasında fayda var. Paylaştığı hikayelerin kendisine bir faydası olmadığını anlaması lazım.
Takıma da faydası olmadığını anlaması lazım.
Kesinlikle. Yani çok az da olsa etkilenir takım bundan. Oyuncular bundan etkilenir. Çalışıyordur elbette ama daha fazlasını yapması gerektiğini farkına varması lazım. Kilo vermek, formayı kapmak demek değil. Yani kas kütleni koruman gerekir. Kondisyonunu e, doğru tutman gerekir. Aynı zamanda antrenmanda teknik direktörün yap dediklerini doğru uygulaman gerekir. Yani Mimovic örneği çok önemli bence. Ne oldu? Fenerbahçe tam Mimovic başka bir takıma gidecekken Fenerbahçe'den gelen teklif olduğunu öğrenince hemen ibreyi değiştirdi. Tabii bunda Mourinho faktörü de çok önemli. Her genç futbolcu Mourinho ile çalışmak ister. Balkanlardaki futbolcular Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor deyince, hatta Türkiye deyince çok daha pozitif bakıyorlar açıkçası. Bu noktada Mimovic gelirken de mutluydu. Niye? Çünkü Mourinho onunla bir konuşma yaptı. O da Fenerbahçe'ye gelmek istedi. Ama aynı zamanda Maximin Napoli'ye gitmeyince Mimovic'in Zenit'e gitmesi gerekti. Bu noktada Mimovic üzgün ayrılmadı. Yine Mourinho'yla konuştu. Onu ikna etti. Maçlarını izleyeceğim dedi. Maximin'in kalması bu noktada işleri değiştirdi Fenerbahçe'de. Maximin'in bunu da anlaması lazım. Daha fazlasını yapması lazım.
Glasgow Rangers'ın ikinci maçı öncesi böyle bir durumun yaşanması, kadroda eklenememiş oyuncuların ihtiyacını hissetmek çok can yakıcı oldu belki de.
Şimdi şöyle değil mi? Listede yer işgal ediyorsan daha fazlasını yapman lazım. Çünkü başka oyuncular oynayabilecekken oynayamadılar.
Kesinlikle.
Yine Mourinho'nun Maximin'e nasıl bir pozitif ayrımcılık yaptığı ortaya çıkıyor. Maximin'in daha çok çalışması lazım. Storylere biraz ara vermesi lazım. Artık e, Mourinho'ya güvenip beklemesi lazım.
Bekleyenlerden biri şu anda formayı kaptı. Konuyu da ona bağlayayım. İrfan Can Eğribayat.
Hı hı.
İlk maçta belki çok beğenilmedi performansı ama penaltılarda en azından üstüne düşeni yaptığını düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun abi?
Belki de maçın iki sıfır Fenerbahçe'nin galibiyetiyle bitmesinin en büyük pay sahiplerinden biri İrfan Can Eğribayat'tı. İnanılmaz kurtarışlar yaptı. Hakikaten performans anlamında elinden geleni yapıyor, yapmaya devam edecek. Hata da yapacak. Futbolun bir tarafı da bu, hata yapmadan gol olmuyor. Şöyle bakmak lazım. İrfan Can Eğribayat büyük kaleci mi? Evet, büyük kaleci. Artık bu noktaya evrildi. Kolay değil. Livakovic gibi bir kaleciyi kesmek ve böyle bir Avrupa maçında ilk on bir başlamak gerçekten kolay değil. Saygı duyulası bir e, performans. Şu vardı gündemde, Livakovic penaltılarda daha başarılı olabilirdi. Buna böyle bakmamak lazım. Penaltılarda dahil olsaydı belki de daha da kötü bir performans sergileyebilirdi. Ya da on bir başlasaydı belki de Fenerbahçe iki sıfır galip de gelemeyebilirdi. Bu anlamda İrfan Can Eğribayat'ın e, hakkını vermek lazım. Çok iyi bir performans sergiledi hı hı. Ve Fenerbahçe'de ben daha iyisini de yapacağını düşünüyorum. Bir de şu noktaya dikkat çekmek lazım. Bir kalecinin performansını yukarı çıkaran en önemli detaylardan biri de aynı stoper hattıyla oynaması. Şimdi Skriniar yeni geldi. Yusuf Akçiçek daha fazla süre almaya başladı. Bu noktada ilerleyen haftalarda İrfan Can Eğribayat'ın da stoper tandemi devam ettiği sürece performans da daha da artacaktır.
Gündemde son olarak bir konu daha var abi. O da yabancı hakem konusu. Beşiktaş Galatasaray derbisi de yaklaşıyor ve tarafların bazı talepleri var. Sence bu mesele nasıl sonuçlanacak?
Yabancı hakem konusunu galiba her hafta konuşacağız, öyle gözüküyor. Hı. Türk futbol gündeminin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçında yabancı hakem gerekliydi. Bunu ifade etmiştik. Fenerbahçe'nin böyle bir talebi vardı. Ve genel olarak da böyle bir ihtiyaç kabul görmüştü açıkçası. Yeni oluşan gündem sanki derbide Fenerbahçe yabancı hakem istedi. Fenerbahçe'nin dediği oldu. Ama şimdi yerli hakeme geçilecek konusu daha çok gündemde. Bu da aslında Fenerbahçe'ye zarar veren bir durum. Bir nefes almamız lazım. Bu nefes alma sürecinde de yeni hakemlerin yetişmesi için yabancı hakeme ihtiyaç var. Yani bu sadece bir takım özelinde bir ihtiyaç değil. Türk futbolunun geneli için bir ihtiyaç. Bir suçlu aranıyor açıkçası. E, bu durumda da daha hakkaniyetli olmak lazım. Evet, ya yabancı hakem hiç olmayacaktı ya da bundan sonra da aynı şekilde devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben de. Bizi izlediği için herkese teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.